Hazır hocam, şimdi açıyorum.
Tamam. Ee, herkese hayırlı akşamlar. Ee, İstanbul Üniversitesi İslam İktisadı ve Finansı Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin kitap müzakerelerinin on ikincisine hoş geldiniz. Allah'a şükür epey bir zamandır e, sürdürüyoruz. Çok e, güzel çalışmaları burada değerlendiriyoruz. E, Mehmet Hocam tabii e, bu e, alanda e, e, çok e, öncü e, hocalarımızdan, e, e, bizden de bu anlamda tecrübesi daha fazla. E, yani bundan belki de hocam bir beş on yıl önce on iki tane kitap var mıydı çok bilemiyorum. Yani özellikle modern dönemde yazılmış ama Allah'a şükür günümüzde biz e, kitap müzakerelerinde yüzlerce kitap içerisinden e, seçiyoruz ve bunların e, sevindirici olan tarafı Türkiye'deki telifat, yani tercümeleri falan da e, katmıyorum. Dolayısıyla bu e, ülkemizde bu alanda yapılan çalışmalar için e, oldukça e, sevindirici. Allah'a ne kadar hamd etsek e, azdır. E, bugün Medipol Üniversitesi'nden Hakan Kalkavan, Doktor Hakan Kalkavan hocamız e, misafirimiz. E, Ahlak ve İktisat İlişkisi Temelinde İslam Ahlak Değerlerinin İktisadi Davranışa Olan e, Etkileri e, kitabın başlığı. Ben e, sözü fazla e, uzatmadan e, Mehmet Bulut hocamıza e, vereyim. O hem e, oturum başkanlığı hem de e, müzakere için. Hocam buyurun, söz sizde.
Estağfurullah Necmettin Hocam, çok teşekkür ediyorum e, bu davetiniz için. E, güzel bir e, çalışma e, ile bu akşam herhalde e, takip eden arkadaşlarımız da e, güzel bir e, program takip edecekler inşallah. E, Hakan Kalkavan kardeşimizi de tebrik ediyorum. E, eserini okudum, baktım, e, gönderdi, e, bana ulaştı. Şimdi isterseniz önce biz tabii onu dinleyelim. E, ondan sonra biz e, müzakere bağlamında bir şeyler söyleriz. E, sözü şimdi ahlak ve iktisat ilişkisi temelinde İslami değerlerin iktisadi davranışa olan etkisi ile ilgili Medipol Üniversitesi'nden Hakan Kalkavan hocamıza bırakıyorum. Buyurun Hakan Bey.
Öncelikle e, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeye e, e, davet edildim. Kitabı burada anlatma ve e, çok kıymetli. E, ben de şaşırdım. E, Mehmet Bulut hocamız moderatör olduğunu öğrenince hem de heyecanlandım. E, İnşallah e, faydalı, güzel bir program olur. Ben kısaca öncelikle çalışmayı, ufak bir sunum var. Onun üzerinden değineyim. Şuradan tam ekran yapayım.
Herhalde gözüküyordur. Ee, öncelikle bugünkü konuşmamın gündemi, e, araştırmanın konusu, amacı, içeriği kapsamı, sonra ahlakın tanımı ve temellerine, yani kitabın içeriğini sunum haline e, biraz dönüştürdüm. Sonra tarihsel arka plan, ahlak, iktisat ilişkisi, sonra İslam ahlak değerleri ve İslam iktisat ilkelerine değineceğim. Ondan sonra araştırma metodolojisi ve veri toplama süreci ve bulgularından bahsedeceğim. En başta şunu söyleyeyim, e, kitapta metodoloji e, ve tasarım kısmını e, ele aldım ama sonuçları ve bulguları vermedim. Bunu ayrı bir araştırmanın konusu olarak sakladığım için onu kitapta e, oraya aktarmadım. Ondan da bahsedeceğim. Öncelikle bu araştırmanın konusu nedir? İslam ahlak değerlerinin müteşebbislerin iktisadi davranışlarına etkisini araştırmaya e, gayret ettik. E, bilindiği gibi her ideolojinin ve dini inanç sisteminin kendine özgü değerleri var. Bu da insanın fiil ve davranışlarına etki gösteriyor. Biz de burada ahlakın bütünlüğünü ele almaya çalıştık. Yani inanç, değer, davranış. Bunun arasındaki ilişki var mıdır? Etkisi var mıdır? Varsa nasıl bir ilişki türündedir? İslam dininde iktisadi faaliyetlerinde önemli önermeleri var. Bunlara e, birazdan e, değineceğim. E, İslam'ın bilindiği gibi fıkhi ve takva boyutu veya makasudu şeria, yani dinin maksadı tarafı var. E, İslam ahlakının teorik ve pratik yönüyle bütünlüğü e, söz konusu. Bunu, bu araştırmada da aslında araştırma biraz iktisat sosyolojisi alanıyla ilişkili, e, pratiğe etkisini ölçmeye gayret ettik. E, amaç İslam ahlakının Müslüman iş insanının davranışına etkisini araştırmak, e, İslam iktisat değerlerinin araştırılması ve tespiti, ahlaki değerler ve bireyin iktisadi davranışlar arasındaki ilişki, dindarlık, değer ve davranış ilişkisinin tespit edilmesi. Bu da iki tür e, iktisadi davranış yönelimi, kazanma ve harcama olarak araştırmaya çalışıldı. Burada da e, İstanbul örneği, yani örneklem İ T O'ya kayıtlı e, şirketler ve iş adamları. Yani daha doğrusu şirketten öte iş adamları ama e, oraya kayıtlı şirketi olan iş adamları. Bu etkinin niteliği ve niceliği.
Kısaca kitabı görmemiş olanlar için bir hatırlatma olarak nasıl e, bu konu irdelendi ve incelendi. Öncelikle ahlak ve iktisat ilişkisini e, işte felsefi temelde buradaki konu başlıkları dahilinde e, araştırıldı. Daha sonradan ekonomik faaliyet ve iktisadi davranış ve iktisat disiplininin felsefi temeli ve oluşum dinamikleri. Buradan da nasıl e, asıl şöyle bir karşılaştırma var. Nasıl ana akım iktisadın kendine göre bir tarihi var. E, malumunuz iktisat e, pratik felsefeden e, doğmuştur ve ona göre modern dönem, dönemde ayrı bir disiplin haline gelmiştir. E, bunun gibi bizim İslam ekonomisi, İslam iktisadı dediğimizin de tarihi kökenleri var, değerleri var. Ona göre bir etki alanı var. Burada özellikle e, iktisat biliminin oluşumu ve gelişim sürecinden sonra e, iktisattaki bu rasyonelite kavramı ve homo economicus figürünün etkisinden e, bahsettik. E, ahlakın ekonomi etkileri noktasında da e, özellikle Weber olmak üzere, e, aynı zamanda Ülgenler'in zihniyet tarafında olmak üzere bazı e, değerlendirmelerini ele aldık. Ve bu bölümün sonucunda e, sonuç ve değerlendirme, iktisadi davranış ve ahlaki konular birbiriyle ne kadar ilişkili? Bunlar tamamen ayrı mı? Özellikle neoklasik iktisadın bahsettiği şekilde, yoksa bunlar birbirlerini destekleyebilir mi? Ve insan sadece bir e, kendi çıkarının peşinde koşan rasyonel e, bir varlık mıdır? Bunları buralarda biraz daha irdeledik. Sonunda da e, öncelik ve birliktelik konusu. Bu da ikinci bölüm. Yani birinci bölüm işin bu teorik tarafıyla, ikinci bölümde İslam ahlakı ve iktisat ilişkisi bağlamında. Burada da tabii e, tarihten öncelikle İslam düşüncesinin ahlak, tanım, ondan sonra İslam ahlak esasları burada biraz e, İslam felsefesinin de e, tartışıldığı, ya daha doğrusu o alandan beslenildiği bir alan. Sonra Kur'an ve sünnetteki temel ahlaki değerler, bunlar tabii daha çok bunlar seçilmiş özellikle on tanesi var burada yanlış hatırlamıyorsam. Sonra İslam ahlakının iktisadi davranışı etkileri. Burada da seçilmiş dönemler ele alındı. Biraz da araştırmanın projeksiyonuna uygun şekilde bunlar ele alındı. İşte Medine Pazarı, sonra daha öncesinde ilmi tedbiri menzil, yine İslam iktisat düşüncesindeki alimlerin ilmi tedbiri menzil kavramına ele almaları ve sundukları e, katkılar bu alanda değerlendirildi. Şeybani'nin Kitab-ı Kesbi özellikle bu seçildi çünkü onun harcama ve e, kazanma ile alakalı o bağlamda e, meseleleri ele almıştı klasik dönemde. Sonradan İslam iktisadının temel ilkeleri, o da mevcut bütün e, bu teorik değerlendirmeler sonucunda daha rafine hale getirilecek şekilde altı e, alt başlıkta bunlar değerlendirildi. Bunun önemi şu, bu altı başlık üzerinden bu ölçekler yapılandırıldı. Yani her bir ölçeklere e, bakılacak olursa bunlarla ilişkisi var. Hem temel referans kaynaklarına atıf var, hem de bu altı ana başlıkla alakalı e, ilişkisi var. Sonra üçüncü bölümde de bu çalışmanın literatür değerlendirmesi, araştırma metodolojisi ve tasarımı ve uygulama sürecinden bahsedildi. Şimdi ben e, kısaca biraz içeriye değineyim. Ahlakın tanımı, temelleri, buraları e, mümkün olduğunca hızlı e, geçmeye çalışacağım. Ahlak, nefiste olan temayüller ve buna bağlı olarak ortaya çıkan fiillerin alışkanlık halinde sadır olması. Özellikle e, bu Aristo'dan e, itibaren ele alınan ve Gazali'nin de tanımladığı e, ahlakla alakalı tanım. Yani buradan da anlayacağımız üzere insan bu konu üzerinde çalışır, kezbeder, e, uğraşır, onu karakter veya melek haline dönüştürürse e, bu erdemleri kazanabilir. Burada da e, bunların bazı temelleri var. Haz, fayda, akıl, duygu, toplum, din. Tabii burada tek bir temel her şeyi ifade eder manasında değil ama ağırlıklı olarak o etkin olabiliyor. Mesela şu an ana akım iktisattaki fayda kavramının e, geçmişinde hazcılık, modern e, versiyonu olarak da fayda var. E, ve bütün mesele bu temelde ele alınıyor. E, işte din, dinde de kendine göre bir fayda var. İşte akıl tarafı var. Her bir filozof veya bu teorilerin temellendirmesini yapan düşünürler bu bağlamlardan bir tanesine aslında e, oturuyor gibi. E, tabii ahlakı reddeden modern e, meta ahlakçılar olsun e, ve diğer e, işte analitik felsefeciler olsun, bu tarz yaklaşımlar da var.
Buradaki önemli bir husus ahlakın gerekçesi ve müeyyidesi. Yani biz niye ahlaklı olmalıyızın gerekçesi nedir? İşte bir Müslüman iş adamının, müteşebbisin e, İslam ahlak ilkelerine göre ticari faaliyetini yapmasının gerekçesi ne? Burada gerekçesi inancı e, ve ona göre bundan edinecek e, öbür dünyada karşılık görmesi, bunun daha da ötesinde e, Allah'ın rızasını kazanma gibi e, gerekçeler var ve buna göre de yaptırımlar var. Evet, e, tarihsel arka plan, e, işte ekonomik faaliyet ve iktisadi davranış, felsefi ilimlerden doğması, e, antik dönemde oikonomiya kavramı var. Modern dönemde sanayileşmeyle birlikte iktisat düşüncesi e, değişiyor. Oikonomiyadan ekonomiye veya İngilizce tabirle economics kelimesine daha sonradan marjinalistlerle birlikte evriliyor. E, iktisat disiplinin oluşum dinamikleri, merkantilizm dönemi, sanayi devrimi, Newton fiziği ve İskoç aydınlanması diye ben e, bunları ayrıştırdım. Daha çok vardır muhakkak. E, burada işte Protestanlık da e, aslında e, yer alıyor. Yani herhangi bir kavram veya düşünce kendi başına bir anda ortaya çıkmıyor. Onun tarihsel bir süreci var. E, o bağlamda ortaya çıkıyor. E, bu ihtiyaç olabiliyor, gereklilik olabiliyor. Bu şekilde de iktisat e, disiplini özellikle e, Anglo-Sakson dünyada ortaya çıkıyor ve oradan e, daha da gelişerek devam ediyor. E, buradaki önemli bir kavram rasyonelite kavramı. Halihazırda e, bu on dakika sonra bitecek mi deniyor.
O bir şey, biz bir bakalım yani normalde girmemesi lazım ama bir ayar düzenleriz, tamam. Siz devam edin.
Evet, e, yani bunun daha detaylarını kitapta ben ele aldım. Şimdi bu detaylara e, girmeyeyim. Zaten vaktimiz de yetmez. E, ahlakın ekonomiye etkileri. Peki ahlakın ekonomiye etkileri var mıdır? Ana akım iktisadın özellikle geçmiş zamanda, yani bunlar bugün e, revize olmuş vaziyetteler çokça ama evvelki zamanda e, reddedilen bir husus idi. Ahlakın ekonomiye etkileri e, var mıdır, yok mudur? Weber kendi tezinde bunlardan bahsediyor. E, tabii ki Weber'in tezi de çokça eleştirilen e, bir e, tez. Ama e, Weber'in ışık tuttuğu taraf e, şu bağlamda bence isabetli. Dini değerlerin öyle veya böyle bir şekilde zihniyet üzerinden insan davranışlarına etki yaptığıdır. Tabii buradaki en önemli etki budur.
e, değil, şeklinde değil ama bu da etkilerden bir tanesidir ki yeri geldi mi en, en önemli de etki e, olabilir. E, bu konulardan biraz bahsetmiştim. İslam ahlakının esasları, e, İslam ahlakının önemi, kaynağı, kapsamı, e, bunlar da derinlemesine konuşulabilir. Sadece başlık olarak bunlardan e, devam ediyorum. Ahlaki değerlerin mutlaklığı, izafili ve irade hürriyeti. Bu da İslam ahlak felsefesinin konularından e, burada belli boyutta rafine olarak e, bahsedildi. E, ve insandaki bu faziletler, erdemler e, ve İslam'ın insana kazandırdığı e, bu değerlerden bahsedildi. Bu bölümde bunlardan da e, kısaca isimlerden bahsettik. Özellikle bu çalışma için takva ve ihsan kavramı e, bilhassa e, önemli olarak ben ele aldım. E, insanın Allah'tan korkması, daha doğrusu yani onun rızasını da kaybetmekten çekinerek hareket etmesi, e, takva ve ihsan da e, mecburiyetin daha da üzerinde, e, asgarinin üzerine çıkarak e, güzel işler yapmak e, ve diğer manası olarak da e, daha e, iyilik yapma gibi. Diğer üçüncü bir manası olarak Allah'ın seni görüyormuş, e, gördüğünün bilincinde olarak hareket etmek ki e, bunlar aslında insanın bütün davranışlarında, amel e, fiillerinde, sözlerinde insana e, etki eden ve etki etmesini beklediğimiz e, değerler. Burada e, üç boyutta bunu e, değerlendirdim. İlmi tedbiri menzil, e, oikonomiyanın e, aslında İslam dünyasındaki karşılığı ve bunu nasıl ele almışlar geçmişten bugüne. E, biraz o e, projeksiyon, o e, fotoğrafın çekilmesi açısından önemli meseleleri nasıl ele aldıkları. Kitab-ül Kesb de eski çalışmalardan incelediği konu hasebiyle çok kıymetli. Yani en temel meselelerden kazanma ve harcama noktasında olaylara e, bakışı göstermiş. Aslında daha e, nasıl diyelim, e, sufi bir kitap e, e, ama yani şöyle diyebiliriz, işte e, klasik söylenen e, halkla beraber, e, halk içinde hakla beraber e, gibi burada e, iktisadi meseleler üzerinden İslam ahlakının anlatılması gayreti var.
O yönden de e, ışık tutucu bir eser. Ve pratik uygulama olarak Medine pazarı ve uygulamaları konusu e, bizim için e, en önemli pratik örnek. Burada e, bunların tek tek değerlendirilmesi yapılıyor tabii e, kitapta. Ben e, kısaca geçeceğim. Faiz sorunu ve faizsiz ekonomi, helal ve haram geçim yolları, zekat ve sosyal yardım, e, belki önemli olması hasebiyle adil dağılım, fırsat eşitliği ve toplumsal denge, mülkiyet hakkı sınırları ve servet birikimi, ölçülü harcama ve infak. Yani İslam e, iktisat e, ilkelerine dayalı herhangi bir şey yapacaksak bunlar temelde Kur'an ve sünnet ve tarihsel uygulamaları da göz önünde bulundurarak yapılması gerekir. Bunlar da temel ilkeler. Benim çalışmam için bunlar da temel ölçütler olarak ele e, alındı. Araştırma metodolojisi ilişkisel, nicel araştırma, anket kullanıldı. E, araştırma örneklemi İTÖ'ye kayıtlı, İstanbul'da iş yapan işletme sahipleri, işte raf, e, yöntemler, kolaylı örnekleme, küme, amaçsal, kartopu, yani muhafazakar iş adamları derneklerinden belli bir oranda var. Yaklaşık yüz tanesi. E, bir de sektör sektör var. Bunların e, araştırma evrenine e, muha, e, de uygun olacak şekilde de e, değerlendirme yapıldı. altı yüze yakındı ama bunlardan işte yüze yakını elendi. Bunların çeşitli sebepleri var. Kendi içerisinde uyumsuz cevap verenlerden tutun, e, işletmenin e, ciro bilgisi, çalışan bilgisi gibi veya buna benzer e, bilgileri vermeyenlerin anketleri iptal edildi. Çünkü o bilgileri vermeyenlerin iş adamı ve İTO'ya kayıtlı bir şirket sahibi olup olmaması noktasında belirsizlik oluşturuyordu. Araştırmanın modeli bu şekilde. İslam ahlakıyla dindarlığı e, benzer ele aldık. E, zaten bu kitapta, bölümde de ondan bahsediliyor. İslam ahlak değerleriyle İslam dindarlığı, yani dindarlık neredeyse birbiriyle örtüşen şeklinde klasik metinlerde ele alınıyor. Ee, özellikle de Babanzade Ahmet Naim Efendi tarafından. Ee, diğer tarafta İslam iktisat değerleri, aracı değişkenler, iktisadi rasyonelite, bu da e, karşıt olması düşün, e, düşünüldü. Aslında başta böyle düşün, düşünmedim açıkçası. Araştırmanın içerisinde bu çıktı. O benim için daha aydınlatıcı oldu.
Değerler üzerinden bazı sorular vardı. Bunlar aynı havuzdaydı. Bunlar farklılaştı. Birisi pozitif, birisi negatif. Farklılaşanlar iktisadi rasyonelitenin maddeleriydi. Yani bunlar farklı olarak koymuştum ama ayrı ayrıştırarak koymamıştım. Ee, burada da kazanma İslam'a uygun. Yani bu iktisadi kazanmadan ziyade İslam'a uygun kazanma ve İslam'a uygun harcama, bunlar da bağımlı değişkenler. Bu modele göre bu öncesi, önce pilot çalışma yapıldı. Bunları e, geçebiliriz.
Ee, Hakan Hocam ya kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, yok aslında normalde bizim lisanslı sınırsız ama e, yanlışlıkla lisanssız şeyi göndermişler.
Kaç dakika?
E, tam da böyle şey e, kısma geldiniz. E, isterseniz hiç bölmeden bunu sonlandırıp oradan devam etsek nasıl olur?
Olur. Benim için fark etmez.
E, chatten de gönderdi arkadaşlar. Galiba doğrudan chat'tekine tıklayınca herhalde e, devam edebiliyor e, yeni şey.
E, hocam chat'teki linki kopyalayıp e, kopyalayıp bir yere oradan bağlansalar daha e, ihtiyatı, ihtiyat, ihtiyati olur.
Şey, aynı, aynı, aynı linkten mi giriyoruz?
Şu chat'e bir link attı arkadaşlar. E, oradan giriyoruz. Kusura bakmayın yani böyle bir e, bir arkadaş yeni e, bu işi üstlendi, <laughs> bir acemilik oldu.
Ben çıkıp giriyorum o zaman.
Evet evet öyle yapalım.